Patron bu ne hal?
Gir içeri gir.
Patron ne oldu sana böyle?
Sorma oğlum sorma gel.
Yorgan morgan yok mu bu evde ya?
Ay.
Tut patron. Oh patron, sen şifayı kapmışsın ha. Bu ne hal ya?
Yapma ya. Ben de seni zaten bana şifayı kapmışsın teşhisini koymak için çağırdım. Al şunu al.
Patron, bak bu böyle ilaçla milaçla olacak bir şey değil. Kalk bir doktora gidelim, kurban olayım ya.
Efe bir sus ya.
Ya koskoca hastanem var. Gelmişsin burada köy evlerinde tir tir titreye titreye yatıyorsun ya. Manyak mısın abi sen?
Efe sus Efe.
Ayrıca ne yapıyorsun sen burada? Burası kimin evi?
Babaannemin evi. Anahtarı bende durur. Ben de öyle arada bir gelirim işte. Şimdi başka sorun yoksa eğer... Derin derin sus Efe. Derin derin sus. Şş bana bak. Seni buraya girerken kimse görmedi mi lan?
Patron, kendi gölgemden saklandım.
Ha. Yapma ya.
Vallahi bak, rahat ol. Kimse görmedi.
İyi.
Patron, bak bu ilaçları aksatmıyorsun ha.
Ha.
Özellikle şunu bak yarım saat sonra içiyorsun ama kurban olayım tok karnına, tamam mı? Bana bak.
Ha.
Burası köy yeri ha, çok kuru ıhlamur vardır. Ben ıhlamur kaynatayım sana.
Efe.
Heh.
Hadi git.
Ya patron nasıl gideyim seni bu halde bırakıp?
Oğlum gitmeyip ne yapacaksın ya? Yatıp uyuyacağım ben zaten. Hem senin karın evde bekliyor ya. Kız hamile hamile karnı burnunda git sana ihtiyacı falan vardır hadi.
Patron.
Ha.
Emin misin ya?
Git Efe git uyuyacağım ben yatıp uyuyacağım ya.
Patron. Bak gidiyorum ama bir şeye ihtiyacın olursa kurban olayım beni arıyorsun. Bak koşar gelirim biliyorsun ya.
Efe, kimsenin burada olduğundan haberi olmasın. Yatıp dinlenmek istiyorum, kafa dinlemek istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum, anladın mı kardeşim?
Aşk olsun ya. Aşk olsun ya. Merak etmesene sen onu patron. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bak ıhlamur 5 dakikamı alır benim ya.
Efe git ya, git başımdan Efe.
Tamam patron ya.
Ha.
Tamam gittim ya. Ihlamur içmeyeceğim. Ben nasıl gideceğim şimdi buradan? Of. Ulan ben niye gönderdim ki taksiyi ya? Hey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah ya.
Of. Of ya. Ne unuttu acaba gene dangalak herif ya. Geldim lan geldim, patlama. <coughs> Geldim geldim. Elif.